Bismillahirrahmanirrahim. Efendim hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. 4 aylık hasretten sonra sizi tüm gönlümle, kalbimle, sevgimle kucaklıyorum. Gerçekten Haziran'dan bugüne 4 ay oldu. Derslere ara verdim. Bunun da nedenini kısmen açıklayan bir video paylaşmıştım sizlerle. Daha önceden yazma sözü verdiğim 3 farklı konuda kitaba bölüm yazarlığım söz konusuydu. Söz vermiştim. Bu 4 ay içinde ancak onları yazabildim. Çok şükür bu geçtiğimiz hafta bitirdim. İnşallah kısmet olursa Kasım ayının başı itibariyle derslerimize kaldığımız yerden başlamayı ve devam etmeyi düşünüyorum. Cenab-ı Hak'tan bir mani, keder olmasa. Siz de bu arada İnşallah bu 4 ay içerisinde eksik kalan, dinlemediğiniz dersler varsa umarım onları dinlemek suretiyle bu süreci değerlendirmişsinizdir. Bir de derslere ara verirken mazeret beyanımda altını çizdiğim üzere kanalımı yoruma kapatmıştım. Şimdi onu da tekrar açıyoruz. Sebebi şuydu, bu yazıları yazarken tam konsantrasyon sağlamam gerekiyor. O yorumlara da bakmasam olmuyor. Bakınca zihnim dağılıyor. Dolayısıyla yazılar nedeniyle adeta fişimi tamamen çekmek zorunda kaldım ve öyle de oldu. Ama şimdi artık normal derslerime, normal hayata döndüm. E, fakültedeki derslerimize de zaten başladık Eylül'ün 3. haftasında. Bundan sonra inşallah zat hallerinizle hasret gidermeye, derslerimize kaldığımız yerden devam etmeye başlayacağız. Bu arada yorumlarla ilgili efendim her türlü yorumun başımız üstünde yeri var. Olumlu, olumsuz hiç ayırt etmiyoruz. Yeter ki kanal ve derslerle ilgili olsun. Kimi yorumlar dersler ve kanalla ilgili olmadan şahsımla ilgili ya da geçmiş hayatımızla ilgili şeyler oluyor. Bunlar biraz doğrusunu isterseniz beni rahatsız etmişti. Ama sonuç itibariyle siz değerli takipçilerim ve izleyicilerimin de talepleri üzerine Dersler yoruma açık olacak. Çünkü yorumlar üzerinden birbirimizden istifade ediyoruz, tanışıklık hasıl ediyoruz. Dolayısıyla bunları da önemsiyorum. Umarım bundan sonraki süreçte derslerimizde birlikteliğimiz, beraberliğimiz sağlık ve afiyet içerisinde uzunca bir süre devam eder. Saygılarımı ve hürmetlerimi arz ediyorum efendim.